Takım Elbise Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ark Survival YouTube hayatına devam ediyoruz. Serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sefer çok efsane bir dinozor eğiteceğiz. Ve onu Oğuzhan getir getiriyor şu anda. Umarım yaklaşır. Oğuzhan'ı bekliyoruz arkadaşlar şu anda. Ve bu arada...
Samet geliyor lan Samet.
He? Lan! Aa! Oğuz! Bu ne oğlum?
Kaç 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 kaç.
Getir getir. Sok sok.
Çabuk giriyor, çabuk giriyor.
Kapıyı kapat. Lan.
Kapattım kapattım.
Lan ben burada kaldım.
Lan uçtu gitti bu.
Lan nereye gitti?
Ya Samet niye çıkartıyorsun?
Çıkarmadım. Dur. Kapat abi, üstüme kapat.
Sok içeri. Soktun mu içeri?
Kapat kapıyı kapat. Soktum içeri.
Tamam kal kal orada kal.
Heh. Dur. Kırıyor lan.
Nasıl kırıyor?
Heh. Heh. Evet be. İşte bu, tamam. Çok iyi.
Arkadaşlar bir dakika, bunu anlatmamız lazım.
Aynen öyle.
Arkadaşlar kaç gündür Allah.
<laughs>
Bayağı bir uğraşıyoruz arkadaşlar şu e, dinozoru eğitebilmek için.
Arkadaş.
E, Samet'le birlikte yerini keşfettik ve şimdi de Allah.
Kocaman böyle bir eğitmek için yer yaptık. Dinozorları çıkarttık buradan var ya, kaç şeydir uğraşıyoruz, kaç gündür. Gecemizi gündüzümüze kattık la.
Oğlum Samet ben biraz dinleneceğim.
Niye la?
Yoruldum oğlum kaç gündür. Bir şey söyleyeceğim bak şuradan çıkabilir ha hala.
La oğlum dur. Çıkmasın ya. Dur oğlum at.
Oğlum sıksana, niye duruyorsun Samet?
Dur la, sıkacağım. Bekle. Aa, vuramadım.
Vallahi bu kaçacak ha Samet.
Bu çok tuhaf ya. Arkadaşlar çok efsane bir dinozor eğitiyoruz. Bayıldı.
Anasını düştü lan.
Bayıldı. Lan koş. Koş koş koş. Tut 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 tut. Çok efsane bir dinozor eğitiyoruz. Allah, böyle bir dinozor olamaz. Şuna bak.
Oha.
Uy, sevesim geldi. Hmm.
Oğlum bu ne?
Oğlum çok efsane ya. Hep böyle bir dinozorum olsun istemişimdir.
Abi. Arkadaşlar bu yeri böyle güzel büyük dinozorları eğitmek için kur- kullanacağız.
Aynen.
Güzel de oldu bence. Ve Samet dedi ki abi kesin kıracak burayı dedi. Ben de kıramayacak dedim. Benim dedim oldu.
Tebrik ederim. Bunu niye söylüyorsun ki?
Oh. Niye söylemeyeceğim?
<laughs> Tamam aç.
Havamı atacağım tabii ki.
Şimdi
Tamam ben bir ev, eve kadar gidiyorum.
aynen bir eve kadar git. Ben bu dinozor başından bir seveyim bunu ya. Oy canım benim.
Şuna bak şuna. Maşallah maşallah. Bu ya arkadaş şunun dişlerine bak ya. Lan Oğuz. Helal olsun la.
Ne oldu lan?
Helal olsun diyorum ha. Bu, bu fikir iyi ki aklına geldi he.
Eyvallah. Kanka yani bizden çıkıyor böyle fikirler biliyorsun.
Ya kanka bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Dinozor eğitimini senden soracağım bundan sonra.
Tabii konu. Bundan sonra bana ne diyeceksin?
Dinozor eğitmeni. <laughs> Lan o ne?
Lan! Lan bir tane daha geldi.
Oha!
Allah kahretsin, bu nereden çıktı?
Lan ne bileyim. Sok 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 içeri.
Lan kaçsana. Allah kahretsin.
Lan sok sok içeri. Ben merdivenden çıktım.
Lan oğlum. Lan bunlar çift mi geziyor böyle?
Ne bileyim oğlum.
Lan aşağıda kaldım Samet.
Lan merdivenden çıkamıyor mu?
Lan orayı kapatıyor.
Lan gel gel.
Çık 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 çabuk yukarı çık çabuk.
Hayır ben öleceğim.
Oğlum bu ne lan, bunlar çift çift mi geziyormuş? Bak bak bakıyor Samet, çabuk yukarı gel yukarı.
Kemiğim kırıldı. Düş lan düş.
Tamam dur, dur o uzakta duruyor, uzakta duruyor. Gel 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 yukarı gel. Allah kahretmesin mi ya? Yemek almaya eve gittim, kafama fırladı lan.
Oğlum bunlar ne böyle? Oha şuna bak. Düş.
Düştü mü lan?
Düştü düştü. O da düştü. Ulan var ya ne eğitmensin be.
Allah Allah. Oğlum bunlar ne, iki tane baksana.
Vallahi.
Samet bir tane daha gelirse ben var ya abi daha oynamam bu oyunu, söyleyeyim sana.
<laughs> Korktum oğlum, ben de korktum.
Allah kahretmesin mi?
Lan bir mantarın var mı? Bir mantar ver lan. Bir fırt.
Lan ne mantarı? Sana mı veririm mantarım olsa? Şöyle biraz yiyeyim.
<laughs> Gözünün önünde yiyor. Bir fırt ver lan.
Ya yok be oğlum, ne fırtı. Al.
Heh. Dur bakayım.
Bu... Ha bu arada sen benim keçimi gördün mü?
Yo, ne keçisi?
Bak.
Dur la, göremiyorum şu anda <laughs> mantar yediğim için bir beş saniye sonra gel.
Ormanda buldum bunu. Tamam.
<laughs> beş saniye.
Allah Allah.
Heh gel.
Bu, bu ne kadar tatlı bir şey.
Bakayım. La bu ne? Çok sevimli la.
Dedim ya sana oğlum, çok harika bir şey bu.
Ana şuna bak. Arkadaşlar şuna bakın ya. <laughs>
Oğlum çok güzel değil mi?
Evet evet. Oğlum bana da eğitseydin ya ya.
Kanka çok tatlı lan.
La oğlum ne olur bana da eğit hele lan.
Oğlum ormanda gezerken bir tane buldum oğlum. Öyle her yerde bulunmuyor bunlardan.
Oğlum bunu bana ver o zaman. Hadi benim doğum günüm yaklaşıyor. Bunu bana ver.
Yok oğlum yok. Bu benim lan.
Ya hadi bir tane ya, bir tane oğlum bana ver. Hadi ne olur ne olur ağlarım.
Tamam tamam vereceğim vereceğim.
<laughs>
Tamam daha sonra vereceğim. Şimdi nasıl bilmiyorum.
Pis yalancı vermeyecek. <laughs>
Büyük ihtimalle vermeyeceğim.
Oha oğlum duman çıkıyor lan.
Samet bunlar kalkarsa ne yapar biliyor musun bize?
<laughs> Bizi bunlar mucuk mucuk yapar oğlum.
Seni de sever, beni de sever Samet.
<laughs> Vallahi.
Dayı yiyecek mi? Yiyor mu lan bu yemek?
Yiyor değil mi?
İnşallah yiyecek abi.
Oğlum çok güzel kuyruğu var böyle. Bembeyaz.
Samet abi.
Heh. Heh.
Abi bunlar böyle sıradan şeyler değil ha, dikkat et.
Abi bunlar çok...
Oğlum baksana Samet, ikinci gelen dişiymiş lan.
Oo, bunları bir çiftleştiririz Oğuz.
Oğlum biri erkek biri dişi lan. Aa.
Şansa bak. Eşini yalnız bırakmadı, gördün mü? Fedakar.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Bak Samet gelsene Allah için.
Geliyorum.
Kanka bak eve gittim. Tamam mı? Abi bak şuradan geri geliyorum tamam mı?
Hı hı. Hı hı.
Bak şur şuradan geri geliyorum. Sana abartmıyorum. Birden bak şu güneş ışığı var ya. Karardı.
Ciddi misin?
<chuckles> Vallahi söylüyorum karardı.
O kadar kap- kapatıyor.
Kapattı sonra kafama bir indi. Benim zaten direkt ödüm koptu.
Hı hı.
Dedim herhalde uyandı bizimki. Bir baktım farklı.
Oha. Abi çok güzeller ama ya.
Vallahi.
Oğlum bunu var ya, eğitim mi? Artık kimse ya kimse önümüze çıkamaz.
Bence de.
Şunun tırnaklarını keselim ama.
Yok be oğlum, bunun tırnakları havalı bunların.
<laughs> Şu kapıyı kapatayım da ne olur ne olmaz.
Tırnak dedim mi bunlar da şey olacak.
Duman çıkıyor ağzından. Şuna bak. Pis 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 pis.
Değil mi? Kanka bunların adı ne?
Kanka bunların adı Magma. Mana, <laughs> ma, mana, Managar.
Magma. Managar. Vay vay vay.
Hı hı. Managar. Banagar. Bana mana mana.
Managar.
<laughs> Şunun derisine bak.
Managar sana yok.
Abi üf. Oğlum şunun derilerine bak.
Oğlum çok güzel gözüküyor değil mi Samet?
Aynen. Pis, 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 pis. Bunu nasıl sesleneceğiz lan bunlara?
Ne bileyim oğlum.
<laughs>
Sana var bana yok diyeceğiz bunlara.
Managar. Ama bence efsane ya. Ya şu keçi at ya. Ben istiyorum keçi.
Hayır oğlum keçi benim ya.
<laughs> Görüyorsunuz Han kanalı bir keçisini bile paylaşmıyor.
<chuckles> Sen hatta git beni evde bekle. Bir şey söyleyeceğim.
Heh. Ben
Biz taşı bir yere sakladık. Biliyor musun nereye sakladığımız taşı?
He dur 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 hatırladım. Onu göstereyim ben arkadaşlara. Gel. Ben gidiyorum.
Bunlar zaten eğitile dursun abi.
Tamam. Arkadaşlar bizim daş kafayı bakın nereye sakladık. Evin çatısına koyduk ya. Evin çatısına taş diye koyduk. <laughs> Arada taş lazım olursa oradan kazıyoruz.
Taş.
<laughs>
<chuckles>
Çıkamıyorum da.
Oğlum çok güzel olmuş ama ha.
Lan kalk. Heh, uyan kendine gel daş kafa. Heh.
Allah Allah.
Şimdi daş ol. Daş ol, daş ol, daş ol.
Arkadaş ol.
<laughs> Bak bak. La taşın içine giriyorum. Oğlum taşın içi bomboş lan. <laughs> Taşın içi bomboş. Arkadaşlar taşımızı da böyle gizledik. Ne olur ne olmaz diye. Çok efsane oldu buraya. Aşağı attı beni taş kafa. Dinozorlarımızı da buraya götürdük. Bir selam verin la. Vurdum mu lan? Vuramadım herhalde. Bakın orada korona var orada. Dev kuş da orada. Hepsini oraya koyduk. Dev kuşla geziyoruz artık. Onun üstüne bir ev yapalım Oğuz. Geliyorum Oğuz. Oğuz ne oldu ya? Son durum ne?
Kanka e- eğitilme durumu seksen oldu abi bu dinozorlarımızın. Ee, gerçekten çok güzel, muhteşem dinozorlar ve ben de sabaha kadar tabii ki boş durmadım Sametçiğim ve ne yaptım?
Oh oh güzel güzel. Ne yaptın? Keçiyi bana vereceksin. Düşündüm.
Hayır lan, ne keçisi? Keçi benim.
<laughs>
Çok mu istiyorsun oğlum keçi?
Ya çok tatlı. Evet çok tatlı. Bir fırtla bir, bir melik ver lan.
Yok be oğlum, vermeyeyim be.
Ver lan hadi ver.
Yok be kanka.
Ya hayır ver ya ne olur.
Oğlum vermeyi bilmiyorum, bilsem.
<laughs> Ben de sırf onun için zorluyor.
Al Samet. Al sana kardeşim.
Mek.
Yemedim, yedirdim, içmedim, içirdim. Al.
Vay be. Sabaha kadar bunu mu yaptın? Ulan gel alnından öpeceğim. Gel.
Oğlum
Gel.
ben
Gel buraya. Oğuz.
eğileyim mi?
Heh eğil. Muah. Muah. Oo, evcilleştiler Oğuz. Tamam oğlum sakin ol. Tamam kızım sakin olun. Biz buradayız. Sakin olun.
Samet bu benim lan.
Sakin.
Bu benim ha.
O kızla olan senin mi?
Kız olan benim olsun, olur mu?
Tamam olsun. Bu da benim.
Allah. Oğlum harika lan.
Lan
Samet biz... Oğlum çabuk ol ya. Özgürlüğe bırakmak istiyorum şu hayvanları.
ben tamam
Bindin mi?
binemedim.
Ya ne kadar akıllısın Samet ya.
Heh. Dur dur biniyorum. Bindim.
Bir dakika, bu iki kişilik lan.
Ciddi misin?
Vallahi her neyse bizde birer tane var, bir şey olmaz.
<laughs> La oğlum kapıyı açtın suratıma.
Oha! Oha Samet!
La çıkamıyorum buradan.
Oha! Kanka süper!
La çok merak ettim, ben çıkamam. Ha çıktım.
Sakın space'e basma. Sakın space'e basma. Basacak bak şimdi.
Abi çok efsane. Oğuz.
Oğlum bu nasıl bir şey ya?
Arkadaş bu nedir ya? C'ye basınca ne oluyor? O saldırıyor. Arkadaşlar biz ne ettik böyle ya?
Harika. Ah kanatları biraz daha büyük olsaydı da uçsaydı.
Oğlum şu bile yetiyor. Baksana zıplaması. Şuna bak. Ay, seni yedi. <laughs> Lan Oğuz. Ben nereye ışınlandım? Heh. Gel gel dinozor saldırı.
Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Bu ağzından buz da atıyordu. Nasıl atıyor?
Bilmem. C'ye basıyorum saldırıyor.
Balık mar C değil abi.
Seviye atladım lan.
Bu ağzından buz atıyor. Nasıl attığını bul. Aha.
Nasıl?
Üf.
Neyle?
Dur dur dur.
Ya söyle bana da söyle.
Ener Enerjim full mü?
Yok, fulleniyor.
Tamam, enerjimi fulllensin söyleyeceğim.
Fullendi.
Tamam, sağ kliğe basılı tut.
Evet. Of!
Oğlum çok iyi ya.
<laughs> Oğlum efsane.
La oğlum süper dinozoru eğittirdin ha Samet valla.
Vallahi öyle he.
Şu, kanka gelsene şu bir tane dinozoru bayıltalım.
Lan. Gel. Geldi. Do- <laughs> Şuna bak.
Oğlum öldü lan. Oha.
Oğuz dondurdum bak. <laughs>
Samet büyü, büyü de dondurur mu lan sence?
Abi. Bronto'yu deneyelim mi? Dur. Enerjim dolsun.
Dur benim de bir enerjim dolsun. Yalnız var ya seviye hayvan gibi atlıyor.
Ee, aynen aynen. Hadi.
Dur dolmadı benimki. üç, iki, bir.
iki, bir.
Dondu lan, bırak bırak ölecek. La. La sen kime saldırıyorsun? Lan sen kime saldırıyorsun? Hayırdır oğlum? Kime şekil?
<laughs> Nereye uçtu?
<laughs> Oha.
Yemeği hak ettik.
Evet. Abi çok efsane ya.
Arkadaşlar gerçekten, ee, her bölüm belki söylüyorum bunu ama şu ana kadarki en zevkli, oynaması en zevkli dinozor diyebilirim abi.
Valla oynaması şu anda en zevkli olan. Şuna bak. Çiti çiti çiti.
Ama bunları kesinlikle seviyesini arttırmamız lazım.
Evet.
Ee, çünkü çabuk bitiyor ne olursa olsun. O yoruldu. Evet, full üfleyerek kırsana bir tane ya.
<laughs> Doğru. Tamam. Full üfleyeceğim. Bunu al. Ice cream. <laughs> Donmuş. Bu dondurma yapayım mı? O dondurma çekti mi canım?
Çekti kardeş.
<laughs> Sana şunu dondurma yapayım. Ha çık. Abi çok efsane ya. Yemin ediyorum efsane. Öyle böyle değil.
Onu öldüremezsin kanka. Öldürebileceğin bir tane dinozoru full buza çevirsene.
Tamam.
Ölene kadar ateş et. Çok garip oluyor.
<laughs> Öldü.
Abi gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Artık ben hani hiçbir şeyden korkmam abi, söyleyeyim.
Vallahi he. Şuna bak. Lan arkadan birisi çi. La hayırdır la? Hayır sen kimsin? Of. Oğuz var ya, çok sevdim ben bu dinozoru ya. Ben bundan inmem artık. Ah. Hop kardeşim.
Kanka aslında bunların uçanı var ya, ondan yapmak lazım.
Heh. Yaparız. Onu da yaparız. Yeter ki.
Kardeşim sen hayırdır, burası bizim mekan demedik mi sana?
Buyur abi, bir dondurma benden sana.
Şöyle bir yalayayım.
<laughs>
Lan bu, bu cevap da veriyor.
Abi onun tadı sonra geliyor.
Abi çok iyi ya. Yalnız bunlar normalde buzlu yerde yaşıyor. Oradan buraya nasıl geldi getirdiysen bana da helal olsun valla.
<laughs> Vallahi helal olsun. Gel alnından öpeyim.
Ama yalnız akrabası nasıl geldi ona bir fikrim yok.
<laughs> Hakikaten onu ben de bilmiyorum. <laughs> Yok oldu.
Evet.
Evet.
A çok iyi ya.
O zaman gelelim arkadaşlar videonun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Video like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve son olarak da serinin devam etmesini istiyorsunuz arkadaşlar, yorumlara yazın. Bakalım başka hangi dinozorları içeceğiz görün. Hoşçakalın. Bay bay.
You better run, better run. Outrun my gun. All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run. Faster than my bullet.